Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün dev bir oyun parkına geldik.
Oyun parkına.
Çok fazla aradık ve sonunda bulduk değil mi çocuklar?
Dindin'e geldik, dindin.
Evet, Dino, Dino'nun oyun parkıymış burası. Çok büyük bir parka benziyor. Biz görünüşünü de çok beğendik değil mi kızlar? Ne kadar büyük bu park böyle.
Belki için olsun.
Hey, arkadaşlar şu görünüşüne bakar mısınız? Şöyle çok güzel ev şeklinde yerleri var. Giriş yerleri bile böyle. Ay ben bayıldım buraya Bahar. Hiç daha önce böyle bir yere gelmemiştik değil mi?
Ben de bayıldım. Evet.
İlk önce burayı bir ne yapıyoruz kızlar? Keşfediyoruz. İlk önce keşfedelim.
Halacığım, parkı gördüm.
Bir şey söyleyeceğim. Şurada evler var. Ev gibi şeyler var. Acaba şunların altında bir şey var mı? Ne diyorsunuz?
Dur.
Kum havuzu mu? Kum havuzuna da girelim mi?
Evet.
Ya üstünüz başınız mahvolur ama çocuklar.
Evet.
Bence oyun parkına gidelim. Oyun parkı daha eğlenceli.
Bakın oradan gözüküyor kocaman.
Gözüküyor, evet, çok büyükmüş. Hadi gelin içeri girelim Bahar. Gel anneciğim bu taraftan giriş buradan.
Gidelim. Kafam karıştı.
Hadi Bahar, çok heyecanlandığın için kafan karıştı değil mi senin?
Evet. Ay.
Keşfediyoruz burayı. Ne oldu? Ay çok güzel bir araba varmış orada. Hadi gidip bakalım. Önünde pembe eski model arabalardan herhalde arkadaşlar. Bir bakalım. Ama ona girilmiyor herhalde. Anneciğim süs için koymuşlar bu arabayı ama çok güzel görünüyor.
Anne gerçek.
Siz daha doğmadan önce üretilmiş biliyor musunuz bu arabalar?
A gerçek.
Hatta belki de biz bile doğmadan önce üretilmiş.
Halacığım bakın gerçek galiba.
Bakın Dino Lino'nun iki kardeş dinozormuş. Bunların hikayesi varmış. Tarihte son kalan dinozormuş bunlar. Hadi gelin. Oyun parkının içine bakma zamanı. Baktıktan sonra biletlerimizi alıyoruz ve oyun parkına gidiyoruz. Evet, girdik oyun alanının içine.
Su var.
Aa çok güzel. Bir şey söyleyeceğim. Siz bunlarla yüzeceksiniz.
Anne şuraya şu tarafa bak.
Ya siz bunları çevirebilir misiniz ama gücünüz yeter mi? Banu Alya sen ne yapıyorsun? Orada düşeceksin şimdi suyun içine. İn aşağı in. Banu Alya baksana şurada tırmanma duvarı da varmış.
Hadi var.
Bahar gel bakalım nasılmış. Baksanıza. Değişik değişik tırmanma alanları var. Bak bak şu topların üstünden de tırmanabilir misiniz?
Tırmanırım anne.
Bahar anneciğim sen daha önce en üste çıkmıştın hatırlıyor musun? O kadar güçlü olabilir misin?
Güçlü olurum anne tabii.
Banu Alya ama sen tırmanamazsın, sen küçüksün.
Ne ya?
Tırmanır mısın?
Ben de.
Sen zaten tırmanırsın ama.
Anne bak şu tarafa.
Evet orada büyük bir oyun alanı var. Gelin onu diğer taraftan bakalım. Şimdi Dino'nun doğum günü odasına bakacağız. Hadi çıkalım bakalım neler varmış. Ben çok merak ediyorum. Pasta var mıdır sizce? Doğum günü dediğine göre pasta vardır, hediye vardır. Hepsine bakalım. Hadi gelin kızlar, gelin gelin bakalım burada neler varmış böyle. Herhalde burası ilk önce, ilk önce şurayı tanıtalım. Doğum gününde arkadaşlarınız geldiği zaman burada oturabilsin diye masalar koymuşlar bence.
Aa içeri.
Sonra içeri bakalım. İçeride çok güzel masalar var. Koltuklara bakın. Dino'nun resmi var bu koltuklarda.
Anne
Aa, benim Bahar'ıma yer kalmadı mı? Hadi biriniz otursun birazcık, sonra da Bahar otursun, olur mu?
Yaşasın, çok eğlenceli.
Çok güzelmiş değil mi burası? Bayıldık. Şimdi burada acaba başka oda var mı? Bir de oraya bakalım. Burası Dino'nun arkadaşlar doğum günü odasıymış ama bu kadarcık herhalde. Evet, Dino'nun doğum günü yeri bu kadarmış. Baksanıza camları yeşil yeşil yanıyor. Nasıl yanıyor böyle?
Ben oraya...
Bir şey söyleyeceğim, içeride öyle bir renk var mı? Bir bakmak istiyorum. Aa, arkadaşlar içerisi duvar. Ah, dışarısı cam. Nasıl oluyor bu ya?
Anne galiba oraya bir tabela koymuşlar.
Anneciğim yoksa duvarın arasından led falan mı tak? Aa, burası da öyle, baksanıza kızlar. Bir şey söyleyeceğim, içeri bakın bakalım. Aa. Aa.
Yok.
Nasıl yok? Duvar mı orası?
Evet.
Gerçekten duvar mı? Bir de ben bakmak istiyorum. Aa, arkadaşlar.
Halacığım bak burada da var.
Burası duvar.
Belki buradaki var.
Orada da yok. Burası da duvar.
Kayboldu.
Banu Alya nerede?
Anne ben de kayboldu.
Anneciğim görüyorum ya seni, nereye kayboldun? Aa, ben de dalga geçiyorlar. Hadi o zaman artık aşağı inelim. Ne oldu? <gasps> Arkadaşlar çok güzelmiş oyun parkı. Baksanıza top havuzundaki renkleri gördünüz mü? Topların renklerini.
Evet anne.
Bahar anneciğim sen buradan nasıl kayacaksın ya?
Ay anne korkak korkak.
Korkmaz mısın? Bahar baksana. Çok güzel yer. Ama bir şey söyleyeceğim. Burası başka bir alan.
Anne gireyim.
Şurası başka bir alan. Orası da başka bir alan. Yaş sınıflamasına göre herhalde.
Evet.
E üçünüz aynı yere girmezseniz nasıl olacak? Bahar, Banu Alya. Zeynep'le Bahar belki aynı yere girer ama Banu Alya seni büyüklerin yerine almazlarsa ne yapacaksın? O zaman şöyle yapalım mı çocuklar? İnelim aşağıya, sonra Bahar anneciğim şuradaki bakar mısın kaydıra? Orayı neyle kayıyorlar biliyor musun? Simit var ya, simit, hani denizdeki simit. Onun serti var böyle yerlerden kaymak için. Onda böyle hıp hızlı bir şekilde kayabiliyorsun. Hadi gelin inelim aşağı o zaman, bir soralım bakalım ablaya. Hadi o zaman aşağı inelim de. Ne oldu? <gasps> Arkadaşlar tırmanma duvarını görmüştük ama gerçekten çok güzel, değişik değişik şekilleri var, baksanıza. Hadi inelim aşağı bir soralım ya. İnşallah ben de girebiliyorumdur yanınıza. Yoksa ben sizi çekemezsem nasıl olacak çocuklar?
Evet anne.
Neyse bir soralım ablaya. Belki girebilirim. Hadi bir de şu tarafa bakalım. Aa çok güzel. Aa, dondurma şeklinde külahlı dondurma bunlar. Bahar, Banu Alya, Zeynep çok güzel değil mi?
Ben en çok çilekli dondurmayı seviyorum.
Çilekli, Banu Alya limonlu, Bahar'da fıstıklı dondurma. Bahar fıstık gibisi fıstıklı dondurmanın üstüne oturmuşsun ha. Efendim? Aa, anneciğim bir şey olmaz.
Ben hem karpuzlu.
Hadi gelin bir de şu tarafta Dino'nun madeni varmış. Bir de o tarafa gidip bakalım. Hadi gelin bakalım bu tarafa. Dino'nun madeni varmış. Baksanıza. Dino'nun şantiyesiymiş burası da. Gelin bakın kum var burada. Gördünüz mü?
Evet.
Bunun üstüne oturup böyle kum kaldırabiliyor musunuz Dino'nun madeninde?
Anne oturayım.
Otur bakalım bir. Ama anneciğim jeton almadık daha. Kart almadığımız için onunla oynayamazsın.
Kazı çalışması yapılıyormuş bununla. Aa, buraya girilmez yazmışlar. Çocuklar neden girilmez? Yoksa bir şey mi var burada? Hii! Ay çok korktum ben Zeynep. Geri çekil. Girilmez yazıyor. Neden? Tehlikeli olabilir herhalde. O yüzden girilmez yazıyor. Dokundunuz mu? Gelin gelin bu tarafa gelin ya. Korktum ben. Aa, karnaval yeri varmış burada. Ne kadar güzelmiş. Aa, ay dönüyor bu. Bahar anneciğim.
Vardı.
Puan veriyor. Ona göre de oyuncak verecek herhalde size bu. Basın bakalım. Aa, ses geliyor. Ee, durdu.
Alalım. Aa, iki çıktı.
Aa, bu bu ça- çarkı felek gibi bir şey, değil mi? Aa, çocuklar bu da jeton istiyor herhalde.
Abla baksana burası kapına.
Aa, hadi vurun bakalım kapı. Aa, buradan da bir ses geliyor. Bir, bir ses geldi. Nereden geldi o ses?
Evet. Anne.
Aa, ses geliyor mu içeriden?
Geliyor.
Ne sesi geliyor? Ne? Ah! Birisi konuşuyor ama Türkçe değil, yabancı bir dilde konuşuyor, anlayamadık. Baksanıza orada pembiş bir kapı var. Bir de oraya gidelim. Hii, ah, ses geliyor. Ne, bu ne sesi ya? Kızlar yoksa bir şey söyleyeceğim. Dino kardeşleri, Dino ve Lino kardeşleri biz rahatsız mı ettik dinozorları? Aa, ne yapacağız şimdi? Kaçalım, kaçın, kaçın. Şuraya saklanın hadi, saklanın oraya. Saklanın. Kızlar burada bir pencere var. İçerisi kapkaranlık. Bakın bakalım. Saklanın kızlar, kaçın. Bahar, Banu Alya, Zeynep. Geçin geçin şuraya saklanın. Geçin. Banu Alya gel, ne yapıyorsun orada? Saklan şuraya. Hii, kilitleme bir dakika anneciğim. Sakin ol.
Tek tek tek.
Dino. Dino ve Lino yoksa orada mı? Kızım onlar sonuçta li- dinozor ya. Son kalan dinozorlarmış.
Ya dino dino ya dino ve dinozor.
Dino oradan çıkarsa ama bence çok tatlış o dinozorlar.
Evet ya küçücükler.
Baksanıza onların adına böyle çok güzel bir oyun parkı bile açılmış.
Aa bakın fotoğrafı da çıkıyor.
Evet baksanıza çok güzel. Dino ve Lino'nun fotoğrafı bile var. Doğum gününü yapmışlar Dino ve Lino'nun. Biz sizin nasıl doğum gününüzü yapıyoruz?
Yeah.
Onların da doğum günü olmuş.
<laughs>
Hadi o zaman biz bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım. Arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.
Bizi izlemeyi, abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı.
Banu Ali'ye bakın, yaramazlık peşinde. İn kız oradan aşağı düşersin.
Bir de bildirimleri açmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.